Sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Allah kuluna üç şekilde cevap verir. Evet der, istediğini verir. Hayır der, daha iyisini verir. Bekle der, en iyisini verir. Aşk bir uçurumdan düşmek gibidir. Bunun için sevgiliye yar denilir. Aşk bilmektir ey sevgili. Bir tek yarı bilmek, onu candan daha aziz bilmektir. Ondan gayri bildiklerinin hiçbir şey olduğunu, dünyanın onunla mana bulduğunu bilmektir. Onun selamı ile gelen bela olsa, eyvallah diyebilmektir. Aşk susmaktır ey sevgili. Onun güzelliğini, iyiliğini tarif etmeye gücün yetmediği an susmaktır. Kelamın, kalemin, sözün tükendiği yerde manayı sessizliğe yükleyip susmaktır. Aşk dediğin susup beklemektir. Artık sustum ey sevgili, bilesin. Sus gönlüm, seni senden daha iyi bilen Rabbinin hükmü vuku buluncaya kadar, senin nasibin sana ulaşıncaya kadar, ulaşmayanlarınsa senin nasibin olmadığını anlayana kadar sus. Bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenip dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bir başka videoda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz.